Kaybetmez.
Hoş geldin. Çok güzelsin. Teşekkür ederim Matmazel. Bizimle bir şey içmek ister misiniz?
Merci Onur Bey. Belki başka zaman.
Şey, ceketimi. Bu gerçek mi?
Eğer inanmak istiyorsan sonuna kadar gerçek.
Daha çok masallara benziyor.
Vaktiyle biri şöyle bir şey demiş. Masalları seversen, masalları seven insanları da seversen, o zaman anlatılan her şey gerçektir.
Ne oldu biliyor, biliyor musun? Ee, bir gece annemle konuşuyorduk. Annem küçükken bana hep bir masal anlatırdı. Ben de onu hatırlamıştım. Ondan bahsediyorduk.
Hangisi?
Kül kedisi.
Hmm.
Biliyor mu? Biliyor musun? Sonra ne oldu biliyor, biliyor musun? Tam biz bundan bahsederken kapı çaldı. Sen geldin elinde bir sürü hediyelerle.
Yanlış hatırlamıyorsam Kül Kedisi narin bir kızdı.
Doğru tabii, ben pek öyle sayılmam.
Yok, onu kastetmedim.
Neyi kastettin?
Ya şimdi sırası mı bilmiyorum ama
Neyi?
Sibel'le ettiğin kavga. Sen çok güçlü bir kadınsın Melek.
Onur, ben sokaklarda büyüdüm. Sokaklarda yetiştim. Ya benim girmediğim çıkmadığım delik kalmadı. Anlayacağın tam sokak çocuğuydum. Kavganın feriştahını bilirim. Ekmek parası uğruna, namus uğruna. Dişimle, tırnağımla, icabında kanım pahasına.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Her gittiğim yerde bunlar çıkacak mı benim karşıma? Hangisi?
Bir gün dünyaca ünlü bir şef bana şöyle demişti. Çatal ve bıçak yemeğin lezzetini bozmaktan başka bir işe yaramaz. En doğrusu elle yemektir. Doğru mu şefim?
Doğru Onur Bey, doğru.
E o zaman çok mu yorduk seni bugün?
<laughs> Kül kedisinin gitme vakti geldi.
Gece yarısıydı değil mi o?
Evet, tam gece yarısı olduğunda o at arabaları balkabağına dönüşüyordu.
Sıkıldın mı?
Yok, sıkılmadım. Hiç, hiç sıkılmadım. Da e, burası biraz fazla pahalı.
Biliyorum. Özellikle seçtim burayı. Birazdan neden olduğunu göreceksin.
Yine mi sürpriz var?
Belki.
Ay.
Koş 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 koş. Onur Bey, Onur Bey bir açıklama yapar mısınız Onur Bey?
Onur Bey, bir açıklama yapacak mısınız?
Onur Bey yanınızdaki Onur Bey.
Hanımefendi, konuyla ilgili bir açıklamanız olacak mı?
Onur Bey yanınızdaki kim?
Hanımefendi kim Onur Bey?
Bir açıklama yapar mısınız Onur Bey?
İşte bunun için buradayız Melek. Bütün dünya bizi bilsin diye buradayız.
Olaylarla ilgili bir açıklama bekliyor herkes.
Yanınızdaki kim? Onur Bey bir açıklama bekliyoruz.
Hanımefendi kim Onur Bey? Bize tanıtacak mısınız?
Evet, içeri girelim. Yanınızdaki kim Onur Bey?
Onur Bey.
Onur Bey açıklama yapar mısınız? Onur Bey.
Onur Bey, hanımefendinin kolyesinin sizi kurtardığı doğru mu?
Onur Bey bir açıklama yapar mısınız? Onur Bey bir açıklama yapar mısınız? Onur Bey.
İş adamı Onur Alkanlar ve yeni sevgilisi Melek Caner'i dün gece lüks bir mekanın çıkışında gazetecilere poz verdi. Onur Alkanlar'ın sevgilisiyle kameralar karşısında takındığı rahat tavır dikkat çekiciydi.